Un sistema di telecamere.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir eFootball 23 maçıyla karşınızdayım. Bugünkü maçımızda yeni bir challenge, 23 yaş ve 6 oyuncularla kurulu bir ilk 11 ile oynayacağım. Hepsini tek tek araştırdım. <laughs> Bildiklerim de vardı da bilmediklerim de vardı. Ona göre bir takım yaptım arkadaşlar. Takımda bulunan oyunculardan. Böyle bir takım çıktı. Yedek oyuncusu yok. Takım gene bir hoşuma gitti. Bakalım nasıl bir maç çıkaracağız. Şöyle bir takımımız var. Rakibi de bakalım. Del Piero, Mbappe. Oo, adamın takımı güçlü. Ama biz gene gençlerimizle <laughs> kazanacağız. Galatasaray Barcelona maçı gibi geçen sezon. Onun gibi dayanmamız gerekiyor gençlerimizle. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstediğiniz başka challenge'lar olursa da onları yorumlarda belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and
Signore e signori, benvenuti a San Siro.
Yani kaydı başlattık değil mi
Oggi
very visible that
biz?
incontrano.
there is much pride around it.
Unutmayalım. Heh, güzel.
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs. It is the perfect soundtrack.
Ve maç başlıyor.
We survey Milan's famous Curva Sud, one of the truly great shrines of the beautiful game.
Adam defansifle niye başlarsın ki? Güçsüzüm sen lan. Güzel pas.
We have already started here.
Görürse çok güzel olur.
Ansu Fati, a man who can do little wrong right now.
Well, I really like the work he's been...
Big chance!
Ve Vlahovic.
He's delivered all right!
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
Dakika 1. Değilmiş. 3'müş. <laughs> Dakika 3. Gol 1. Güzel bir golle başladık.
He was urged to shoot, and he duly delivered.
Takımımızın genç olduğu nereden belli? Çok hızlı çıktık ileriye.
Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead.
Jamaica trail at this early stage. How will they respond? Ah, that's a fine interception. A reprieve, albeit perhaps momentary. He can get that clear.
Direkt taca gitti ama önemli değil. Rakip
That's a throw.
baskısını arttırdı hemen.
And that's definitely not his best.
Vlahovic yetişir mi lan?
It's a pretty loose pass.
Kaleye döndü.
And they'll start all over again with the goalkeeper.
Bize kalır.
Donnarumma punts it upfield.
Arkadaşlar basalım.
Now looking to orchestrate a counter.
Sacha Boey. Oğlum aldı diye emindim lan.
Del Piero. Bruno Fernandes.
Sacha Boey çok iyi girdi araya.
That's going to go a long way. They're back in possession and ready to go again. Foden. Kökçü. Poor pass that, sloppy.
Rakip hemen korktu tabi.
Hoisted upfield by the keeper.
Abi şu kafa toplarını iyi indirsen Timber muazzam olacak. Lan oğlum yapmayın.
Oh, that's well spotted.
<laughs> Yapmayın evladım.
Bruno Fernandes. Now the counter. And it's Del Piero. Now there's a chance!
Ve Donnarumma. Messi de var adamda.
And he's there to make a great save.
Adamda birçok oyuncu var ya.
Messi really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Zaten takımında az önce size gösterdim. Zor bir rakip ama üstesinden şu an geliyoruz.
Danger averted for now.
Ana.
Milan can counter promptly here. Gets good distance on it.
<laughs> Oğlum ben yana doğru vurmadım.
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
<laughs> Direkt taca vurdu. Eyvah. İşte ufaktan bir of güzel.
There's a sharp little ball here. Last-ditch defending, but that'll do.
Oğlum alın artık Donnarumma.
He's had a hit! Oh, that wasn't far away.
Hızlı başlattık. Phil Foden. Sacha Boey güzel çıkardı ayağından.
Rui. Vlahovic, who's made his mark on this game. Vlahovic.
Oğlum Vlahovic'ten hemen alıyorlar ya.
Kimmich.
Sacha Boey neler yapıyorsun be?
Kökçü. Mbappe, looking to break out here. Oh, and he's through the middle. Now it's Foden.
Oğlum ne yaptı lan, top içinden mi geçti?
Hernandez could move up a gear here. Looking for the runner.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
He's in space and looking for options.
Güzel. Şöyle indirdik.
No, that's not going to find its target.
Orkun. Şu kanattaki oyuncuyu bir düşüneyim dedim. Ansu Fati orada hiç bugün bir şey yapmadı.
Spread out to the left. Oh, well played.
<laughs>
That has snuffed out the danger. Bruno Fernandes.
Helal. Enzo Fernandez de.
Oh, it's come loose. That'll be a throw.
Ansu Fati.
Ansu Fati, very much a oh, he's caught him there.
Oo hocam. Net sarı.
It's a free kick. Well, you might think he got off lightly.
Oğlum kart vermedi herife, bastı lan orada, ben gördüm ha.
It is just a verbal warning.
Nereye atacağız? Bilmiyorum vallahi ya.
Stands up to him well and emerges with the ball. It's a pretty loose pass.
Donnarumma. Veremedi ve rakip hızlı bastı. Mükemmel.
Bruno Fernandes. Mbappe.
Şöyle gördüm.
And he's managed to get rid.
Şu şekil. Şu şekil.
Foden. Foden.
Oğlum ne oldu lan orada?
Pressing's intense and it's paid off.
Nasıl düştün sen? Allah Allah.
Now it's Messi.
Eyvah. Kötü geldi.
Nice little ball through. Del Piero.
Ortayı tutun. Helal. Donnarumma. Lan Orkun dönebilsen orada.
Just eases him off the ball. Mbappe. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Çok kötü vurdu. Lan şut da attım adama pası.
Crowd appreciates good football all round there. Bruno Fernandes. The referee's awarded a free kick. There could be trouble here, but for now the referee is keeping his cards in his pocket.
Futboldan anlamayan adamları hakem yapmışlar. <laughs> Görüyor.
Gets his pass away.
Eyvah.
Messi. Oh, shooting chance!
Donnarumma. Abi bu adam zaten şu an güncel en iyi kaleci
That's a fine save!
Messi simply didn't do anything wrong.
dünyada da.
He was thwarted by brilliance.
Jamaica, corner number 2 then.
Vurdu kafayı.
Knocks it away.
Enzo Fernandez.
Oh, well played, well played.
Vlahovic'e benzettim.
And now a sudden chance to counter.
Orkun çok açtın.
And here's Del Piero.
Ve ilk yarıyı güzel yırttık.
Mbappe! Good effort, and it is right on half-time.
Vlahovic'in 3. dakikada attığı golle ilk yarıyı güzel bir skorla kapattık.
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments and ultimately produced just one goal.
Tek şut tek gol. <laughs> Rakibimiz hızlı başladı. Bakalım ne olacak.
A more than decent game up to now.
Daha başka challenge'lar için yorumlara yazın.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
Fikirlerinizi yapmaya çalışırım arkadaşlar.
They worked tirelessly for me.
Milan head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break.
Sen nesin be?
Well, the action has already resumed here.
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
Oo, rakip basmaya başladı hacı. Adam neyle başladı, neye geçti? <laughs> İşte bu. Phil Foden.
Interesting ball. Kökçü turns and goes back.
Oğlum çok kötü pas ya.
And now the breakaway.
Now it's Messi. Well, the boss won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all.
Güzel düşünceydi ama ya.
Well timed, excellent interception. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Orkun Kökçü.
There's the hit! It's a goal!
Nice goal.
Two up now, and they are cruising.
Güzel vurdu.
It was a great finish.
Orkun Kökçü de gelecekte Türkiye'nin belki de yani
He put it away with great poise, dead-eye accuracy.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
bonservis rekorunu kırabilecek bir futbolcu. Arda Güler'le beraber.
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
Kimse onu konuşmuyor etmiyor ama gerçekten yani Feyenoord'un kaptanı 22 yaşında olmak kolay değil arkadaşlar.
Milan grab a couple of goals without reply.
Yani.
It's 2-0.
Ve gerçekten de çok istikrarlı bir futbolcu.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
İki seneye inşallah Avrupa görür.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Ansu Fati.
Move forward and quickly so.
Oğlum Ansu Fati bildiğin çöpmüş. Hiçbir şey, adam hiçbir şey yapmadık lan onunla.
Out for a throw.
Çöpmüş de demeyelim de oynatmadık herifi. Taç kullandırtıyoruz. <laughs>
Ansu Fati wriggles his way through.
Ansu. Güzel sıyrıldı.
Kadioglu.
Ferdi. Ah be. Ferdi bu arada 23 yaşındaymış.
Jamaica are looking to play on the counter here, aren't they?
Takımdaki çoğu oyuncu 22-23 yaşında.
Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan.
Ya Foden çok gittim be abi be.
It's been intercepted, and that will come to nothing. Tchouaméni.
Güzel sıyrıldık.
He's found a way through.
Foden. Corner.
And he's there to clear it.
Vlahovic'in yedeği de var, Keane. O da haftanın takımından çıkmıştı. Orkun açtı ortasını.
Cleared away.
Oğlum ne yapıyor adam?
Jamaica can start a counter here.
Ferdi.
There's the delivery. Great leap!
Çok kötü ben yaptım ya. Yana doğru çok yaptım.
No, not the best of headers.
Yana doğru. Ama güzel ataktı. Rakibi iyi yeniyoruz şu an ha. Kadroyla. Ha, adam tekrar hücuma çekti. Lan bir defans bir hücum yapıp duruyor bu da ha. Şöyle bir
Well, they've got it again.
offside mı faul yap. Aha.
That looks a foul. Yep, referee's given it.
Orada herhalde Bastoni'ye faul yaptı vurunca. Görmedik tabii kamera açısından dolayı. Şimdi kimi görsek? Şuradan bir Foden deneyelim diyecektim. Adam direkt çıktı aldı ya.
No, no joy with the long ball that time.
Ha güzel. Fernandez de kaldı. Tchouaméni.
Tchouaméni, out to the left it goes.
Tchouaméni diyor. Tchouaméni ben demeye daha çok daha iyi olur.
And there's his chance to lead the counter.
Eyvah.
And the danger is cut out.
Sacha Boey. O da gelecekte Fransa bir takımına gideceğini düşünüyorum ya.
Bastoni doesn't get the pass he's looking for.
Çünkü gerçekten yaşına göre çok iyi oynuyor.
Oh, he's found support out wide.
Timber. Vallahi stoperlerimiz iyi iş yaptı.
And he's there to get it away. Now it's Mbappe. Now it's Del Piero. Promising cross. And out to safety.
Güzel geldi, denk geldi Allah.
And that was very necessary.
Lan oğlum çıkaramadı Enzo ayağımdan.
Mbappe. A corner it is then.
Lan. Korner. Çevirttirmemiz lazım rakibimize.
Jamaica have their third corner.
Çıkarırız. Helal. Sacha Boey vurdu. Tekrar bir orta. Ansu Fati.
And now they can spring out of defence. No, he's had it nicked away from him. Now it's Mbappe. Oh, that was vital.
Oğlum çok kötü ya. Uzaklaştığında niye dışarı yapıyorum?
Cleared without complication.
Neyse. Vur hemen. Güzel ayağından çıkardı. Tekrar. Şimdi yandan çok iyi gördü. Ansu Fati.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Lan oğlum lan.
Bruno Fernandes. Ahead by two and just about into the home straight. Great ball, and he's in here.
Penaltı.
Whistle's gone, and the referee has given a penalty.
Kırmızı mı sarı mı verdi lan acaba? Sarı verse çok güzel olur.
Milan really could have done without this.
Ama ben kırmızı verdiğini düşünüyorum. Ne verdin?
Now, power or placement.
Aa, sarı verdi, çok güzel. Kimle vuracak? Messi ile vurur. Ha, Bruno ile vuruyor. Hadi bakalım, Messi'yi sakatlamışız <laughs> ondan.
And that's one back!
Lan ayağının ortasından gitti lan. <laughs> Ya her halükarda gol olacak pozisyonu en azından
A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
You know, he would have been embarrassed had the keeper held his position then.
şöyle biraz ufaktan risk almadan Sacha Boey bugün gerçekten iyi iş çıkardı
We have got ourselves a game here.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
arkadaşlar. Ansu abi nasıl vuruyorsun?
Chooses to go back. Hits one!
Vallahi kalenin oraya nişanlamıştım.
Big relief, it just needed better contact.
Onda da mı kaleci donanımı varmış? Hiç dikkat etmedim ha.
Bastoni vurdu ileriye.
Mbappe, Del Piero. He's had a fair tumble under that challenge.
Helal lan Sacha Boey. Bas oğlum.
I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now?
A real chance to break. Good spot, he's seen the run. Well read, and the danger is averted.
Eyvah, çok kötü dakikada korner yedik ha.
All hands on deck for this one. Tries to get it clear. Great hit!
Kafasıyla çıkardı.
Defending of the desperate variety. Good read, needed to be.
Ve işte bu 23 yaş challenge'ımızda da maçı kazanıyoruz.
And time is up. Milan come out on top. Hard fought, impossible to predict. In the end, though, only the result mattered.
Çok güzel maçtı. Orkun'un golü çok güzeldi.
Kökçü claiming the man of the match award, and there is very little room for argument.
Gelişine iyi vurdu. Gençler kazandı arkadaşlar.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Look, we saw some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking play that was ultimately too hard to handle.
<laughs> Eşit oynadık. Rakip bizden çok güçlüydü. Hani yüzlük oyuncuları neredeyse Del Piero. Biz çoğunlukla hep gençlerle oynadığımız için takımda da en kötü Ansu Fati'ydi.
They were simply too good in the wide areas.
Gerçekten de öyle.
This is a performance that hasn't just
Ansu Fati çok dayanıksız geldi bana. Yani normalde de oynamazmışım hani. Puan atladı oyuncularımız. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür challenge'ların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenin. Siz istedikçe ben çekmeye devam edeceğim zaten. Yorumlara da yazın ne istediğinizi, ne challenge yapalım. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Discord sunucumuza katılmak isterseniz hakkımızda kısmında Discord linkine tıklayarak kanalımıza katılabilir. Sunucumuza daha doğrusu katılabilir. Orada arkadaşlıklar edinip beraber oyun oynayabilirsiniz. Yeniden bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.